Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kıymalı pide tarifi vereceğim. Bunun için malzemelerimiz 1 kilo un, şöyle bir miktar sıvı yağ, yarım çay bardağından az, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Yine bir yemek kaşığı mayamızı kabarttım. Bir tatlı kaşığı şeker de koyup biraz ılık su kabarttım. Bir su bardağı süt, bir su bardağı suyumuz var. Bunu ılıttım. Şimdi yoğurma işlemine geçiyorum. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Yağımızı, mayamızı ilave ediyoruz. Kuru pak maya bu arada maya. Şimdi yavaş yavaş yoğuruyoruz. Suyumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Suyumuzu, sütümüzü. Ben ikisini karıştırdım. Hamurumuzu elimize yapışmayı bırakana kadar yoğurma işlemine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi ne çok yumuşak ne çok sert bir hamur elde ediyoruz. Şimdi hamurumuzun üzerini kapatıp şöyle 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bu arada da kıymamızın iç malzemelerini hazırlayacağız. Kıymalı pidemizin iç malzemeleri için 200 gram kıymamız, bir büyük baş soğanımız vardı, rondodan çektim. Bir tutam maydanozumuz, bunu doğradım. Yine 3 tane yeşil biberimiz, ince ince doğradım. Yine 2 tane domatesimiz, bunu da rondodan çektim. 100 gram kaşar peynirimiz, rendeledim. Baharatlarımız: 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı biber, 1 çay kaşığı da pul biber. Şimdi malzemelerimizi şöyle büyük bir kabımıza ilave ediyoruz. Önce kıymamız, soğanımız, maydanoz, domatesimiz, Biberimiz, salçamız. Salçamız bu arada biber ve domates salçası karışık. Son olarak da baharatlarımızı ilave ediyoruz. Şimdi bütün malzemelerimizi, bir de yağımız vardı burada. Yarım çay bardağından az yağımızı da ilave ediyoruz. Şimdi bütün malzemelerimizi karıştırıyoruz. Şimdi bütün malzemelerimizi ilave edip hepsini karıştırdım. Şimdi pidemizi şekil verme işlemine geçiyorum. Hamurumuz 15 dakika dinlendikten sonra kabarmasını beklemiyoruz bu hamurumuzu. Şimdi bezelere böleceğim. Şöyle portakal büyüklüğünde. Şimdi bezelerimizi şöyle yuvarlıyoruz. Şimdi oklavayla pidelerimizi bu şekilde açıyoruz. Pidemizin hamurunu açtıktan sonra iç malzememizi içine koyuyoruz. Şöyle bir tutam da içine kaşar serpiyoruz. Daha sonra üzerini kapatıp tepsimize alıyoruz. Pidelerimize şekil verip tepsiye aldıktan sonra 20 dakika beklettim. Şimdi fırınımı 180 dereceye ayarladım. Şimdi fırınımıza sürüyoruz. Evet arkadaşlar, pidelerimiz pişti. Fırından hemen çıkarır çıkarmaz üzerine tereyağı sürüyoruz. Bu şekilde tereyağla yağlıyoruz pidelerimizi.
Pidelerimiz servise hazır. Dilimleyip servis yapacağım. Herkese afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayalım.